Süper Kupa finali öncesi skandal. Suudi Arabistan ve Türkiye Futbol Federasyonu Atatürk için pazarlık yapamaz. Sadece olay İstiklal Marşı okunması değil. Atatürk pankartı açmak için pankartları hazırlayan Ultra Aslan lideri Sebahattin Reis'in gözaltına alınması bu yenilir yutulur bir şey değil. Siz ne ara Atatürk'ü pazarlık haline getirdiniz ya? Bunun zaten olacağı belliydi. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde Suudi Arabistan'da oynanması zaten bir skandal. Ama Türkiye Futbol Federasyonu bu saatten sonra sadece İstiklal Marşı'yla kurtaramazsın. Eğer orada İstiklal Marşı dahil herhangi bir şekilde Atatürk posterinin açılması dahi yasaklanırsa buna da izin veren kim olursa olsun vatan hainidir. Atatürk pazarlık konusu değildir. Hiçbir zaman da olmadı. Kupanız orada kalsın. Burada hangi taraf olursa olsun hem Galatasaraylı hem Fenerbahçeliler buna sert bir şekilde tepki göstermesi lazım. Bırakın oynanmasın. Bir şey kaybetmeyiz. Ama hiçbir zaman Suudi Arabistan'da Atatürk'ümüzü pazarlık haline getirmeyiz. Bunu da böyle bilin.